Köpek balıklarında mücadele ettik biz.
Bunlar denizden anlamıyor.
Havalar da.
Bir kaptan böyle konuşmamalı.
Biz getiririz dediği zaman getiririz.
Senin boğulduğun yerde ben...
Ne kağıdıymış abi?
Taner'cim merhaba, nasılsın?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız? İşler yok daha, takılmadı.
Aa.
Hadi tekne indiriyoruz. Oğlum dönmüyor, direksiyon dönmüyor.
Ben böyle kullansam bir yer kopar mı?
İyi gitmedik. Denizin ortasında kalacaktık.
Dümen yok.
Aksopar'ın dümeni yokmuş ya.
Olaylar, olaylar, olaylar. Çıktı mı fırından dişler? Açıyorum efendim. Gökhan sözünde durdu ve tekneyi aldı.
Aldım.
Neyi aldın? Kavga var galiba orada ha.
Orada çok kalabalıklar ama.
İşçiler direnişte.
Nasıl dedin işte?
Yalnız yetiştirmeye çalışıyoruz biliyorsunuz.
Bir haftadır sıkıyor ondan dolayı.
Beyefendi ne bu tekne onu söyleyin ilk önce.
Bu Aksopar 28. Geçen sefer söylemiştim birlikte gidelim diye.
Evet.
Hatta dişlerinizi test edecektik hatırlıyorsanız.
Ama dişler daha takılmadı. Bu gece gideceğim dişçiye.
O zaman gece gitmemiz gerekiyor. Gece deneyeceğiz.
Nereye? Neyi de gece?
Gece dişleri deneyeceğiz.
Beyefendi Allah Allah, tekneyle dişlerin ne alakası var yani?
Ama şimdi biz öyle...
Bak kim geldi? Çıkartmacı geldi.
Bak yazılara bak, gel de gör.
Bakalım yazıları.
Cem amcanın yapmış olduğu bir olay.
Nasıl yaptık bak bakalım. Bak bunu da ben yazdım Sky'da girdi.
Yazılara bakın.
Bunu da mı siz yazdınız? Yamuk yazmışsınız ama.
Senin kamera yamuk. <laughs>
Orijinal mi bu?
Evet.
Birebir yani.
Orijinal.
Çakma değil değil mi?
Değil.
Gerçek yani.
Gerçek. Biz gerçek insanlarız.
Evet.
Ve flap pistonumuz arızalı. Onu şu an Furkan Bey takıyor. Yenisini sıfır.
Bunu siz denizden mi getirdiniz, karadan mı?
Denizden. Şöyle denizden. Çeşme'ye kadar denizden geldim ve dalgalar çok büyük olduğu için de oradan tıra yükledim.
Evet. Furkan Bey kolay gelsin. Adam bak, emekçi bu adam abi.
Bu ne?
Emekçi bu. Almışsın eline hikayeden bir sika.
Şeyleri ellemesin.
O şey yapıyor. Beyefendi ne yapıyorsunuz şu anda?
Buraya parmağı kim attı?
Uğraşıyoruz abi ya.
Ben attım.
Ya ben parmak atmayacaktım oraya.
Neden?
Fitil olsun diye bırakmıştım öyle.
Ya olur mu öyle ya? Öyle sıka mı olur abicim?
Baksana ne güzel duruyordu bırak.
Hayır canım, öyle sıka mı olur ya?
Ya yanlış mı
Altın ne
Yanlış
çekmiş sikayı?
yapacaksın?
çekmiş abicim, böyle sıkı olmaz.
Oğlum her şeyi ustasına bırakacaksın.
Ben ama fitil gibi istedim böyle.
Aa. Abi o zaman üstünde kalır, suyu görünce atar.
Şu arkadaşı ben tanıyamadım abi. Bir sorar mısın kimmiş şu arkadaş?
Hangisi?
Şu.
Ben uzaydan gelen işte var ya.
<laughs>
<laughs>
Gördüm altın.
Adam sikacı abi.
Ne abi?
Sika.
Ben buraya böyle fitil gibi istedim ne?
Bir baksana abi diğer tarafta. O zaten görünmüyor suyun altında. Zehirli yapacak ya şimdi oraya.
Ama ben biliyorum ya.
Tamam, önemli olan burası bak, burası, şurası beyaz olan yer.
Oraya en son.
Oraya parmak atmayın.
En son. Oraya
Nereye?
Parmak sokmayın oraya.
parmak olmaz.
Niye?
Böyle çirkin durur işte.
Furkancığım bakayım durumuna ben şimdi bunun.
Çok yukarıda gidiyor.
Tekneyi ne zaman indireceksiniz suya peki?
Bugün
Şu anda saat 12.30.
Yani
en son tekne yani 4, 3,5 4.
3,5.
Kaç para bunun fiyatı beyefendi?
Fiyat söylemek yanlış bence.
Kulağıma söyle kaç para diye.
Ama yanlış değil.
Tamam kulağıma söyle. Tamam kulağıma söyle sen. Bedava. <laughs> Duymadınız mı?
Duymadım vallahi, kaç para dediğini duymadım.
Bak görüyor musun ajanlar hemen nasıl? Bak ajanları gördün mü? Bak ajanları gördün mü?
Ne? Yapıyor, anlamadım ki ne diyor.
Diyor yani.
Eski kurtlar.
Eski kurtlardan. Speedy Gonzales her şeyi satar. Arabayı falan sattınız değil mi?
Tabii tabii araba kalmadı.
Başka var mı satacak bir şey?
Şu var, şunu verebilirim istiyorsanız.
<laughs> Benim karavanı da satın bari.
Karavana nasıl, onunla şefkat ver, nasıl ayrılacaksın?
İstiyor mu karavanı satıyorum.
Ne kadar istiyorsunuz beyefendi?
Gökhan satıyor. <laughs>
Kaç kilo bu?
O büyük kilo geliyor.
Bakayım 1 kilo mu?
Ay, pek çıktı ya.
Hafif lan bu.
Ay.
<laughs> Saat şu anda 12.34, bakalım tekne kaçta inecek.
Taner Bey teknenin başından çekilir misiniz?
Beyefendi niye çekileceğim? Tekneye bakıyorum beyefendi. Yani size...
Nesi var ama nesi var?
Bakın gelin.
Bakayım.
Bakın pervane yok.
Aha! Şok şok şok. Baba akü yok diyor ya. Gökhan Bey pervanesi nerede bunun?
Gökhan Bey tekneyi satıyor bak orada konuşuyor bak.
Satıyor mu?
Ha.
Taner Bey, bu arkadaşla bizi tanıştırır mısın? Kim bu?
Hüseyin Kaptan ben. Hüseyin Kaptan.
Hüseyin Bey lütfen.
Geçiyorum yanına geçiyorum.
Kaptan mı?
Geçin tanışın.
Kaptan mı? Nasıl bir kaptansın? Kaç kroston kullanıyorsun?
Gel.
Öpeyim ben seni. Öpeyim.
<laughs>
Heh.
Kaç kroston kullanıyorsun?
285 ton groston kullanıyorum.
Poyraz kaç dereceden eser?
24 dereceden.
Yanlış. Yanlış.
Aa, şok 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 şok.
Yanlış.
Lodos.
Poyraz kaç dereceden eser?
45'ten mi eser?
Kral.
Ha?
Evet. Lodos kaçtan esiyormuş?
Lodos 270.
90.
Taner abi. Yalnız adamın evrağını sor.
Yaprak vereyim bana istersen.
Senin de evrağın da ne iş yapıyor bir sor bakalım.
Evrak ne sizin beyefendi?
Abi evrak şunun gibi 10 tane kullanıyor abi, 10 metre.
Groston soruyor, Groston.
Cross'tan yani sayfa çok. İstersen arkadaşa iki yaprak atarım. Sıkıntı yok. Kat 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 kat.
Beyefendi sizden üstünmüş.
Neyden üstünmüş abici? Üstündür.
Beyefendi kaç seneden beri kaptansınız?
Üstündür, üstündür.
Lodos nerede, kaç esiyor bilmiyorsunuz.
Abi ehliyetimi şu geçen masanın üstüne koydum.
Bilmiyorum ya.
Masanın bacağı kırıldı. O kadar ağır.
<laughs>
O kadar ağır.
O kadar.
<laughs> Çok güzeldi bu. Şey miydi? Kağıttan mı yapılmıştı masa?
Beyefendi bilmiyorum yani.
Ha? Masa kağıttan mıydı? Onu merak ettim yok. Sorayım dedim yine de yani.
İsterse iki yaprak veririm abi.
Nacizane.
Ben denizde Hüseyin Kaptan'a çarparım diyor.
İki yaprak veririm isterse.
Çarpar. Çarpar.
Çarpar.
Ama Hüseyin Bey'le çok güzel maceralarımız oldu.
Çarpmışlığı da vardır yani.
Kaptan arkadaşımdır.
Yani.
Evet.
Kendisini çok baya baya uzun süre kendisiyle macera yaşadık.
Tabii çok çok yaşarık.
Ne bir tane güzel bir maceranızı anlatır mısınız?
Abi anlatırsak sabah bulur.
Anlatırsak bu bitmez. Pil yetmez.
Biz bir ara kaybolduk bundan yelkenliyle.
<laughs> Nasıl kayboldunuz?
Tabii. Sise girdik kaybolduk.
Hadi canım.
Tabii sis bombasına girdik.
Yemin olsun.
Nerede?
Cihazlarımız arızı.
Şarköy'de.
Nereye gidiyordunuz?
Gemi suyunda bir de.
Buraya geliyorduk. Ataköy Marina'ya geliyorduk.
Ha gemi suyunda bir de.
Bir de gemi suyunda.
Tabii tabii tabii.
E sonra?
Sonra sahil güvenliğini aradık, şey yaptık.
Ya sahil güvenliğe dedik ki komutanım biz kaybolduk. Yani böyle böyle bir durum var. Ya şaka mı yapıyorsunuz dedi. Biz dedik ki yok böyle böyle, tabii koordinatları falan hepsini verdik.
Gelen yok, giden yok.
Aradan bir saat geçti. Tabii sahil güvenliği aradık biz. Dedik ki komutanım yani nedir durum falan.
Tekrar.
Kaptan dedi bir sise girdik dedi.
Çıkamıyoruz.
<laughs> Çıkamıyoruz dedi.
Sağ olsun olsun onda.
Fıkra gibi ya ama sağ olsunlar geldiler.
Evet.
Hemen müdahalemizi ettiler.
Müdahale ettiler.
Evrakları falan aldılar. Biz teşekkür mektuplarını yazdık.
Sonra Hüseyin abi dedim ki abi beni bir daha arama, numaramı sil. Tabii.
Yelkenliyle geldik ama biz Kuşadası'ndan.
Yelkenli.
37,5 saatte Şarköy'e girdik hiç durmadan arkadaşımla.
No stop.
Non stop.
Taner abi senin gibi
Kıyamet. Köpek balıklarında mücadele ettik biz.
Buradan duyurulur.
Köpek balıklarında.
Evet, evet.
Yani derler ya köpek balığı mücadele ettik biz o zaman.
Evet. Ben eşimle boşanma aşamasına geldim. Eşim beni boşayacaktı.
Evet. Evet.
Ama Hüseyin abi aramızı yaptı.
Taner abi bunlar denizden anlamıyor. Senin gibi bir denizciye ihtiyacı var bunların.
Beraber.
Ya geç senin videolarını izleyerek gelsinler.
Şimdi deminki arkadaş biraz evvel söz verdiniz ya arkadaşa. Bu arkadaş çok büyük bir iki kaptanla beraber yola çıktılar. Aksopar almışlar bir tane. Tabii ufak, tabii tekneyi gösterir misiniz?
Örnek göster, göster. Tekneyi göster abi.
Tekneyi gösterir misiniz? Şu tekne. Bu tekneyle. Çıkmışlar yola. Neymiş efendim? Deniz domuz. Deniz varmış. Biz o havalarda uçarak gideriz.
Ama ilk başta Yalçın aradı.
Bu nedir ya? Bir türlü çıkamamışlar yola.
Benim adım Hüseyin Ölmez.
Ondan sonra ne yapmışlar? Tabii bunlar kaptan ya. Çeşmeye çekmişler tekneyi. Tıra yükleyip götürmüşler. Biz uçururuz o tekneyi. O arkadaşım var bak şurada Serkan Kaptan. Görüyor musunuz? Bak. Onunla uçururuz biz bu tekneyi. Kapat.
Bekliyoruz.
Duydun mu sana nasıl laf soktular? Hani denizden getirmiştin tekneyi?
Denizden getirdim, var delilli. Ben de bir şey söylemek istiyorum.
He.
İnsanların başına ne gelirse özgüven ve çok bilgili oldukları için gelir. Tecrübeye inanmak gerekir ama dediğim gibi ben de yani çok önemli bir şey.
Sakin konuşuyor şu an.
Özgüven çok yüksek olursa ölümle sonuçlanır. Bence yanlış, hata. Bir kaptan böyle konuşmamalı.
Yani.
Abi nasıl konuşmalı peki Hüseyin abi? Bir kaptan nasıl konuşmalı?
Peki nasıl konuşmalı bir kaptan? Ne diyelim biz yani? Biz bu tekneyi patrona getiremiyorum mu diyelim?
Evet.
Ha?
Evet. Evet.
Öyle bir şey yok abicim.
Evet.
Biz getiririz dediği zaman getiririz.
Bakın şöyle oluyor.
Nokta.
Bak şimdi sen kaptansın.
Allah Allah.
Tamam mı?
Evet.
Kaptan önce sezgileriyle sonra malıyla gider ve ikinci, üçüncü planda da makineye bakar.
Evet. Evet. Evet.
Pervane dönüyor mu diye.
Tamam, evet, doğru.
Şimdi bunlardan ziyade bir de hava var.
Buraya katılıyoruz. Evet.
Hava eğer ki müsaade etmezse kıpırdayamazsın.
Tamam.
Sen tekne sahibini bırak. Sana kim ne derse desin getir dediği anda bu hava patlaksa sen bunu kıpırdatamazsın.
Biz evet doğru ama biz onu hava kaldığı zaman yine
Ama doğru değil.
Gökhan abim istiyor ki 35-40 knotla
getiririz.
Ama
gidiyor.
Tabii.
Heh.
şöyle ama bak.
Biz bunu hep getiririz.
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 2 mil de olsa bunu getiririz.
Getiririz.
Evet.
Ama bak şöyle bir durum var. Ben şimdi mal benim.
Bak mal benim.
Sen istiyorsun ki 35-40 knotla gideyim.
Benim malım niye zedelensin?
Tabii bu 35 mil gidecek. Bak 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 bak.
Neden yorulsun? Neden yorulsun?
Ama demin kardeşiniz Furkan Red Marine var ya, Furkan.
Evet.
O arkadaş yok onlar getiremez falan ona...
Yok. Gerçekten getiremezdiniz.
Ha.
Bak hatta ve hatta şurada da bir şey olacaktı. Video olacaktı.
Ufak bir dalga var da sallanıyor tekne.
Ufak mı?
Ufak bir sallanıyor, olur böyle şeyler hep.
Bu olur.
Yani olur böyle şeyler olur değil mi Serkan Kaptan?
Bu. Bu.
Böyle şeyler olmaz mı?
Bu. Bu. Bu olur.
Sallanacak yani denizde.
Senin boğulduğun yerde ben bir hafta yaşarım.
Vay büyük laf konuştu.
Son nokta.
Boğulduğum yerde dedi.
Yalnız en önemli şeyi atlıyorsun.
Senin boğulduğun yerde.
Abi, bak bak kardeşlere baba dayanışma. Ne oluyor abicim, bu silah mı
Dayanışma değil.
Bu arada
çıkartıyorsunuz?
Dayanışma değil.
<laughs>
Taner Bey, sizin vasıtanızla şöyle bir şey daha yapmak istiyorum.
Ha buyurun.
Denizci arkadaşımızı da almak istiyorum. Halit Yuka'yı.
Ha.
O da tek başına güven ve çok böyle profesyonel.
Ama tek başına çıkmaz onun derdi.
Hayır, olmaz. Bir denize tek başınıza çıkılmaz. Önce emniyet.
Önce emniyet abi.
Evet doğru, tek başına çıkılmaz.
Sonra.
Biz siste kaybolmayız abi.
Evet, siste.
Tekne sağ salim limana ulaşır.
Bak siste kayboldu bu arkadaş.
Karadan, denizden, her yerden.
Al, kaybolmadın mı?
Bana
Abi bir dakika. Bir dakika dur. Al. Sahil güvenlik şeylerine bak.
siste kaybolmayacak bir tane kaptan gösterin bana. Dinliyorum.
Kaptanın muhabbetinden sıkıldım. Bak şekil burada.
Dinliyorum.
Tavsiye etmiyorum.
Evet.
Bu arkadaş uzun zamandır burada boyacılık yapıyor. Abi dedi mesleği bırakıp kaptancılığa başlayacağım dedi. Bir görüşünü alalım. Acaba neden?
Vallahi bu mesleği düşünüyorum. Ama Gökhan abimin engin bilgileriyle bana yardımcı oldu. Serkan Bey'den daha iyi kaptan olacağımı düşünüyorum.
Sen deyince herkes kaçtı gitti. <laughs> Kaptanların kaptanı geliyor İzzet Bey. Hoş geldiniz İzzet Bey. Nasılsınız beyefendi?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biraz önce burada kavgalar, olaylar oldu beyefendi. Kaçırdım. Çok büyük olaylar oldu. Siste kaybolmuş Hüseyin kaptanlar da. Siste denize çıkmışlar, siste kaybolmuşlar beyefendi. Sahil güvenlik kurtarmış.
İzzet Bey'e bir şey sormak istiyorum. Bu kamuoyuna açık bir yerde.
Buyurun.
Önce denizde nedir?
Can güvenliği.
Sonra?
Önce emniyettir.
Emniyet.
İzzet Bey işiniz yoksa saat 3.30 gibi denize indireceğiz. Bir seyir yapacağız. Gelin siz de. Ay şampanya da patlatacak. Patlatacak mı şampanya suyu indirince?
Hiç aklıma gelmedi ha, olabilir.
Yemek yiyoruz. Bir saat, 1,5 saate indiriyoruz.
Hayır diyoruz, yemek yiyoruz Taner Bey.
Paydos mu beyefendi?
Sağ olun.
Saat 18.17, tekne hala suya inmedi.
20 dakikayla lifti kaçırdık abi.
Nasıl 20 dakikada?
Liftçiler gitmiş.
Yalan.
Nereye gittiler beyefendi?
İniş kağıdını da aldık.
Yalan.
İçeride yalan derken gel abi.
Yalan.
Ispatlı.
Yalan.
Nasıl yalan?
Saat 4'ü 23 geçiyordu. Arkadaşlar buradaydı, geldiler. Yarın indireceğiz dediler. Ne abicim o ne?
Abi bizde her şey belgeli, belgeli.
Kağıt ne? Tamam ne o, ne oldu?
Bu iniş kağıdı.
Evet tamam.
Adamlar gittiği için indiremedik.
Hayır buradalardı adamlar.
Ya,
Allah Allah.
Orman adam. Al burada ne yazıyor?
Hayır buradalardı adamlar.
Burada ne yazıyor? Serkan Bey bu ne kağıdı bu?
Biz bugün indirmeyeceğiz dediler.
Abi iniş kalkış kağıdı o.
Ne kağıdıymış abi?
İniş kalkışmış, duydunuz mu?
Bu kağıdı nasıl vermişler abi?
Onu biz de alıyoruz, o kağıdı ne var?
Abi iniş kalkış kağıdı bu. Bu orman adama inanma.
20 dakikayla lifti kaçırdık, öyle söyleyeyim.
Şimdi ne olacak? Ne zaman inecek peki?
Sabah inecek abi.
Kaçta?
Sabah ilk tekne.
Kaçta?
10 gibi iner. Doğru mu? 10 gibi.
Furkan Bey.
11'de indireceğiz.
Yemeyecek.
İstersin abi kahvaltıda?
11. 5 tane haşlanmış yumurta.
5 tane.
O zaman 9'da gelmen lazım. Haşlanmış yumurta sabah oluyor abi. 11'de olmuyor.
<laughs> Ay Allah'ım.
Tavuklar anca yumurtluyor.
Öyle mi?
Sıcağınla.
Olaylar, olaylar, olaylar. Tam gidiyordum. Burak Hoca aradı beni. Burak Hocam.
Taner'cim merhaba, nasılsın?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol. Taner'cim işlerini hazırladık. Seni bekliyoruz, bir prova yapalım.
Denizden mi geleyim, karadan mı?
Nasıl istersen uçarak bile gelebilirsin.
<laughs> Uçarak bile gelebiliriz.
Tamam, o zaman geliyorum. Bir şey istiyor musunuz
Tamam, bekliyorum.
Burak hocam.
Burak Hoca'dan?
Evet, duyuyorum.
Bana da bir ön takım yapar mısınız?
Tamam.
Anlaştık, söz mü?
Söz söz yaparız.
Bir tane aksopara yapar. <laughs>
Bir aksiyon. <laughs>
Burak Hocam.
Efendim
Tamam, bir aksopara. <laughs>
tamam, bir akşam para yaparız.
Tamam. <laughs> Tamam, hadi geliyorum. Hadi gidiyorum şimdi Burak Hoca'ya, Etiler'e. 1 saat 20 dakikada Etiler'e geldim. Abi İstanbul'da ne motora binelim ne arabaya binelim. Bak trafiği görüyor musun? Bakırköy'den bindim Marmara'ya. Yeniköy diyorum. Yenikapı'da indim. Yenikapı'da Hacı Osman'a bindim. 1. Levent'te indim. Ah, dişçiye geldim abi. Tam 1 saat 20 dakika. Ulan dur, karşıya geçin, araba çarpmasın. Tam buraya kadar gelmişim, burada araba çarpıyormuş. Tam 1 saat 20 dakika. Hayatta binmem. Hadi. Burak Hoca'ya doğru gidiyoruz. Efendim hoş geldiniz. Bakalım Burak Hoca'nın işi var mı? En son ameliyat yapıyorum diyordu. Bitti mi ameliyatlar? Benim bekliyor. Her şey az sonra. Coming soon. Ameliyat mı? Hoca ameliyatta. Neyse bekleriz. Kahve içeyim bari, ne yapayım? Sıcak mı? Sıcak mı? Sabahki kahve mi acaba? Annesi. Daha yeni yapmıştır ya. Güzel. Kolombiya'dan. Baksana abi trafiğe. Şu camı açıp bakalım. Baksana. Etiler trafiği al sana. Ulan şurası da nispeti yoğun. Burası otoparktı. Bak benim ev de tam şuradaydı. Tam parmağımı gösterdiğim yerde. 30 sene şu evde yaşadım abi. Şuradaki apartmanda. 30 sene. Şimdi nerede yaşıyoruz? Karavanda.
Hadi bakalım. Saat 23.45 ve ben karavandayım. Evet. Burak Hoca'dan, dişçiden, Burak Hoca'dan karavana geldim. Yarın tekrar gideceğim. Şeyler, dişçiler yine gitti laboratuvara. Porselenler cilalanacakmış. Yarın bakalım bizi neler bekliyor. Yarın şeydeyiz, Red Marine'de kahvaltı edeceğiz. Tekneyi suya indireceğiz. Oradan da dişçiye. Hadi <laughs> yarın görüşmek üzere. Günaydın. Efendim saat 9.31 ve şu anda Erkan Bey telefonda. Buyurun Erkan Bey.
Beyefendi günaydın.
Günaydın.
Yumurtalarınız hazır. Yeni doğan tavuklardan çıkan organik özel seri.
Serbest dolaşan mı?
Evet, el değmemiş. Horozlar tarafından el değmemiş bir yumurta.
Ha iyi, ha, geliyorum o zaman. Geliyorum.
Günaydın, günaydın, hoş geldiniz.
Daha uyanamamışsınız belli. Çay verir misiniz?
Nasıl yiyorsunuz seyredelim size.
Dişler yok daha, takılmadı.
Aa, abi
Aa, dün akşam gittiniz ya.
Beyefendi gittik de prova oldu. Tekrar gitti laboratuvara.
Ama biz deneye gideceğiz şimdi birazdan diş denemesine.
ama ben şüphelenmeye başladım. Gece 10'da gittin abi.
Gece 10'da gittik. Kaçta geldim biliyorsun değil mi?
Başka?
12'de.
Bu nasıl bir dişçi ya?
Baksana abi şuna ya.
Ameliyattaydı hoca.
Ha.
Kabuğuyla.
Yumurtalar vitamin değil mi?
<laughs> Ha, vitamin.
Yumurtalar şu an yapay değil mi?
Yapay tabii, yapay bu.
Yapay. Yapay yumurta.
Yapay da.
Yapay zekayla yapılmış.
Yapay zekalı yapılıyor.
Yok bu kadar hayvan, bu kadar tavuk yok ki zaten. Hani bu insanlar nasıl oluyor anlayamıyorum.
Olur mu ya? Piyasa hayvan dolu.
Beyefendi kaçta indiriyorsunuz?
Tam bir saate inecek.
Hadi tekne indiriyoruz.
Nasılsın patron?
Bağlıyor musunuz?
Bağlıyoruz. Kaldırmak için.
Görüşmek üzere. İndi mi?
Evet. Şimdi denemelerdeyiz.
Ekran çok iyiymiş ha.
Evet. Ekranın yenisi geliyor.
<laughs> Ha, yenisi mi geliyor? Ha, ben de öyle zannettim. Hadi direksiyon ağır mı, bana mı öyle geldi?
Biraz ağır.
Neden öyle?
Soracağız Akın Bey'e. Bakım yapan arkadaşım.
Baksana dönmüyor.
Ya dönüyor dönüyor, o kadar değil mi?
<laughs> Ay Allah. Hadi bakalım. Şimdi teste çıktık. Oğlum dönmüyor, direksiyon dönmüyor. <laughs> Ay Allah.
Direksiyon biraz ağır ya. Akın Bey'e bir arayalım.
Vallahi. Arayayım. Ne oğlum, bu kadar kuş gibi olması lazım.
Bir deneyecektim böyle de, böyle gideyim mi gitmeyeyim mi?
Abi çok sertse seni rahatsız eder. Tutamazsın ki.
Sert.
Yok, sert zaten, bayağı sert.
Ben Kocaeli'deyim abi. 2 gün yokum burada.
Abi bunu halletmen lazım ya, dönmüyor dedim ben.
Sigortası mı attı acaba? Onu söylüyorum işte. Bir sigorta var onun.
Bilmiyorum ki siz yaptınız en son. Ben yağ gibi kullanmıştım bunu, şu an direksiyon öyle kullansam bir yer kopar mı?
Aa.
Kopar tabii oğlum.
Abi ya sıkıntı yaşarız abi. Hortumlar zorlanacak.
Dön dön.
Elektrik pompa devreye girmiyor.
Döneyim mi o zaman?
Önce emniyet dön.
Dön dön. Sen dön bir dön abi de bağla yerini. Ben geleceğim bir şekilde.
İyi tamam hadi.
Evet. Efendim şimdi Gökhan usturmacıları bağlıyor. Şurada pontona yanaşacağız. Furkan bakacak. Yok gidiyor şimdi. Furkan bakacak.
Ha, oraya gidiyoruz.
Ha. Sigorta atmış.
Oraya bak.
Abi tekne işi böyle. İyi ki gitmedik. Denizin ortasında kalacaktık. Furkan Bey. Olaylar var.
Çalışıyordu çıkmadan önce.
Ver tornistan.
Tornistan yap, tornistan. Tamam, bir ileri yap bitir.
Tamam.
Akın ne yapalım şimdi söyle.
Makinenin sancak tarafındaki kapağın hemen altında dümen şeyi göreceksin. Motorunu göreceksin. Tamam, onda yağ var mı?
Var gibi duruyor, var. Evet var.
Maksimumda kalacak. Ya da minimum işte, neyse.
Evet. Var.
Var değil mi abi?
Var.
Abi onun kablo tertibatını bir kontrol etsene. Onda bir tane sigorta olacak Gökhan abi.
Burada bir ölçü aleti alıp gelsene.
Aha. Yok.
NASA. Program var NASA. Çözeceğiz ama.
Önce emniyet. Böyle de gideriz ama emniyet. Biz şeye benzemiyoruz. Diğer kaptan arkadaşlar gibi değiliz.
Siste gidenlere.
Evet, sistegiler gibiler gibi değiliz.
Ama ben olmasam gidecektiniz.
Gitmezdim yine.
Ha yok, tek başına olsan gidecektin. Onlar hep iki kişi çıkacaksın denize abi.
Evet.
Şimdi bu tek başına olsaydı gidecekti. Ondan iki kişi çıkacaksın abi. Burada bilen var. Bu işin uzmanıyız biz. Hadi <laughs> görüşeceğiz. Dişçiye de gideceğiz bakalım ne zaman çağıracak hoca. Bırak hoca bizi.
Ben yok.
Ara Akın'ı.
Akın'ı aradım. Siz de bir arar mısınız? Abim de kurt adam olmuştu.
Sen tekne almasaydın abi ya. Yani sen bir şeyler alınca biz stres oluyoruz. Niye?
Yok, strese gerek yok ya.
Panik atak oluyoruz.
Alamam.
Spora gidemiyorum. Motivasyon gidiyor. Aktivasyon yok.
Akın.
Aksopar'ın dümeni yokmuş ya. Kurt adam oldu buralarda. Vallahi bilmiyorum. Akın! Makineyi sen yapmadın mı Akın?
Gelene kadar çalışıyordu. Tırla geldi.
Vallahi bilmiyorum. Yetkili sen değil misin Akın? Biz de yetkili birini arıyoruz. Kocaeli'deymiş, yarın geliyor. 4 kişi dümeni çevirmeye çalışıyormuş. İki de palamardan çağırmışlar. Ben gidersem dümeni kırardım, olmaz.
Aradan bir gün geçti. Dişler hala <laughs> takılmadı. Dişler hala laboratuvarda cilalanıyormuş. <laughs> Cila bitmedi. Bu arada Aksopara ne oldu onu öğrenelim. Ne oldu Erkan Bey?
Aksopara Tamirciler geldi. 5 kişi kalabalık ummalı bir şekilde. Şu anda git abi. Orası bir karışıktır. Bir dağıt orayı. Olay yeri inceleme gidiyor.
Olay yeri inceleme gidiyor.
Güle güle. Güle güle. Güle güle. Uzayın oğlu.
Evet geldim. <laughs> Bakalım ne yapıyorlar. Gökhan Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederiz efendim.
Buldunuz mu arızayı?
Bakın buraya full profesörler geldi.
Nasıl bir arızamış bu ya?
Bak bak bak.
Akın Bey nerede Akın Bey?
Akın Bey burada.
Akın Bey.
Nasılsınız?
Akın Bey ünlü oldunuz. <laughs> Nesi varmış?
Karnı ağrıyormuş. Bir değdirsene şunu.
Kime değdireyim?
Eksi.
Aa, değdirin beyefendi.
Dur değdireyim. Hangisi bu mu?
Abi tuttum abi. Abi o eksi abi.
Bu eksi mi?
Eksi ver.
Değdiriyorlar şu anda.
Yok abi. Bunun bence motoru gidik.
Motor mu bitmiş? Beyefendi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Ne olmuş?
Dualarıyla şimdi göğe yükselecek birazdan.
Direkt ceyran veriyor.
Şu an deneyeceğiz.
Şöyle yeni motoru açayım 2 dakika.
Galiba var çünkü. Yeni motor.
Nasıl?
Bunu deneyelim mi abi?
Sıfır mı motor?
Sıfır.
O zaman size büyük şey oldu.
Deneyelim mi bunu? Ama içinde
Büyük kabaran bir şey var galiba. <laughs> Öyle hissediyorum.
yağ var mı onun içinde?
Siz yalnız ekranları gördünüz mü?
Yok, bir bızlama falan var.
Nerede? Gösterin beyefendi.
Var mı?
Arabada birazdan gösteririm.
Olmaz mı? Bilmiyorum. Deneyelim mi abi? Deneyelim ama bu
Efsane.
Oo, yeni bir cihaz geldi.
Oo, kutu açılışı var burada bak.
Açın bakalım neymiş.
Kutumuzdan ne çıkacak?
Vay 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 vay.
Bak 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 bak, bu ne?
Oo, beyefendi bu ne ya?
Abi sen bana ver, orada dağılmasın. Ver bana.
Evet böyle verelim. Bu bayağı bir garip bir şey.
Ver bana ver.
Sıfır mı?
Abi bu NASA'dan geldi uzay üstünden. Şimdi çıkartıyor.
Ali.
Furkan Bey hoş geldiniz.
Yavru o öbür kutu.
Olaylar var Furkan Bey.
Çıkmaza girin, bak bak bir kutu daha geliyor.
Habire kutu geliyor, anlamadım.
Bu ne abi? Bak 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 bak.
Boru geldi.
Evet, arızayı bulduk.
Şu an elektrikli motor komple değişecek. Biraz da maliyeti yüksek tabii ki. Ama bakalım. Demokrasi çare tükenmez abi.
Gökhan Bey'e koymaz.
Vallahi şu an bu benim yine tahmin edince yine 7000 dolar vardır. Komple set ama bakın. Bu arada ön tarafa da ulaşabiliyorum ben bununla. Çünkü bu buna uymayacak. Sistem tamamen değişmiş olacak.
Beyefendi 7000 dolar sizin için ne ki ya?
Nefes alması
<laughs> Ne oldu? Gökhan intihara mı?
Denize bir dalayım diyecektim ya.
Kardeşim tekne mi var derdim var. Sana kim dedi al diye tekne? Yani.
Aksopara binen adam bunu bence düşünmez.
Değil mi? Aksiyonu binen adam 7000 dolar hiçbir şey oğlum, 7000 dolar. Bedava.
Yani bir akşam rakı
Ne diyordunuz
Senin için bedava.
parası var.
siz şimdi, ben anlayamıyorum. Ne demiştiniz?
Beyefendi kaç para yapıyor şu andaki kurla 7000 dolar? Bir çarpın bölün hemen bakın.
Çarpalım hemen.
287 bin lira.
bir şey değil be abi.
Bedava lan, hiçbir şey değil.
Bedava.
<laughs> Beyefendi şu mu 287 bin lira?
Evet abi.
Şu Akın Bey şu alet mi?
Evet abi ama set halinde.
Set halinde. Vay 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 vay. Hadi geçmiş olsun.
O marjdan da dirençlerine kadar.
Olaylar, olaylar, olaylar. Şu anda Burak Hocam arıyor. Efendim Burak Hocam.
Taner'cim nasılsın, iyi misin?
Hocam çok iyiyim. Haber bekliyorum. Çıktı mı fırından dişler?
Fırından çıktı işler, seni bekliyoruz, gel.
Geliyorum o zaman.
Hadi gel, bekliyoruz.
1 saat 20 dakika sonra oradayım. Saat 18:21. Ben 1. Levent'teyim. Trafiğe bak. Görüyor musun? Trafik kilit. Karşıya geçiyorum. İnşallah Burak Hoca'nın işi yoktur. Ameliyat falan yapmıyordur. Hadi yukarıda görüşeceğiz.
Taner Bey ya. <laughs> Hoş geldiniz.
Geldi mi dişlerim?
Geldi dişlerim.
Nerede dişlerim?
<laughs> Ay çok iyi.
Dişlerim nerede?
Kutuda.
Hoca nerede?
Hoca hastasına bakıyor.
O da mı kutuda?
Yok.
Hadi dişler gelmiş.
Hoş geldiniz.
Burak Bey iyi çalışmalar, kolay gelsin. Efendim Burak hocamın hastası gitti. Şimdi sıra <laughs> bende. Hocam hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Burada mı dişlerim?
Sizi bekliyoruz. Burada.
Vay, fırından çıktı yani bunlar.
Fırından çıktı.
Ne yaptılar hocam laboratuvarda?
Laboratuvarda ne yaptılar? Sana bir tasarım yaptık. O tasarımı laboratuvardaki arkadaşlar 3 boyutlu yazıcıya benzer yapılar üzerinde, o sistem üzerinde çalışıldı. Bir prova yaptık seninle geçen akşam, geçen gece. Ondan sonra o provada bazı küçük değişiklikler yaptık. Son haline getirdik, cilasını yaptık. Şimdi de ağız içerisine yerleştirip, yapıştırıp sonlandırdık.
Artık dişleri takınca göreceksiniz. Bak bunlar geçici, yenileri göreceksiniz. Az sonra. <laughs> Evet efendim takıldı, şimdi şey yapıyorum, açmıyorum. Hani şey olsun diye. Aç, aç, aç. <laughs> Aç, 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 aç. Açıyorum efendim. Efsane.
Güle güle kullan.
Efsane oldu.
Güle güle.
Beyefendi bakın. Benim ben yakından göreyim. Vallahi billahi. <laughs> Ne diyecektim? O bir şey diyordunuz.
Carlos.
<laughs> Ay Emma vardı, Emma.
Emma.
Emma. Bak. Emma. Emma deyince ne oluyor hocam, Emma deyince?
Emma dediğin zaman küçük bir emmada dudağının serbest kalma pozisyonuna gelmesini sağlıyoruz.
Ha? Ha.
Ön dişlerin ucunun dudağın altından biraz gözükmesini sağlıyoruz ki o güzel bir görüntü.
O şey çıksın diye tavşan dişim bak.
Evet, evet.
Bak şimdi diyorum bak. Ah, dur. Emma. Emma. Bak nasıl çıkıyor. Emma. Vallahi hocam elinize sağlık ha. İnanılmaz oldu. Altlara bir şey yapacak mısınız?
Evet, onlarda bir diş beyazlatma uygulaması yapacağız. 2 seansta hızlı bir şekilde, evet, bembeyaz olacak.
Bembeyaz mı olacak?
Üstlerde biraz uyumlu olsun. Yılların sararmış görüntüsünü birazcık.
Sararmış değil mi? Sigara da içmiyorum ama sararıyor değil mi?
Ama yine de içtiğimiz su bile, evet, her şey rengi değiştiriyor.
Su bile şey yapıyor. Hayır, şimdi sıra şeyde, beyazlatmada ama o bugün değil.
Onu yarın.
Yarın yapacağız.
Bugün dinlendirelim. Güneş batmadan ilk defa seni evine gönderelim.
<laughs> Artık hep gülebileceğim. Hadi. Evet hocam elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Güle güle kullan. Güle güle.
Şimdi ben bir marinaya gideyim de artık bugün şimdi göster, sabah bizim çocuklara bir göstereyim yeni dişleri.